Kulaklık devrede diyor. Evet e, arkadaşlar merhaba. <clears throat> Dur şunu çıkarayım. Artık iyicene yaşlandım. Gözlüksüz göremiyorum. Arkadaşlar gene bir bilgilendirme. Hani uyandırma servisi devrede. Bunlar da böyle arkadaşlar, oteldeyiz. Belli bir saate geldiğimiz zaman uyandırma servisi sağ olsun uyandırıyor. Ee, güzide bir şehrimizdeyim. Uludağ'ın eteklerindeyim. Geçen videomda nerede olduğumu söylememiştim. Gidip geldiniz böyle. Orası mı burası mı diye. Bu sefer hani saklamaya gerek görmüyorum. Burada <clears throat> tanıdığım, sevdiğim insanların olduğu bir şehir. Geldim. Bir kardeşim vardı zaten, abi gel dedi. Yabancılık hissetmezsin. Ona istinaden geldim. Onun haricinde onun haricinde yeni dostluklar da tabii burada insan ediniyor. Biz burada belediyenin sosyal tesis sosyal sosyal tesisi mi denir buna? Ha, konuk evinde tanıştık. Orada belli bir süre zaman geçirmiştim, birkaç gün. Misafir ettiler. Ondan sonra işte beni yönlendirmek istediler. Orası burası falan. Bir talihsizlik yaşadım. Ee, biraz göğsümde ağrı var. Göğsümün üstüne düştüğüm için. Biraz böyle yamuk durma sebebim o göğsümde ağrı var. Onu biraz e, ağırlık vermemeye çalışıyorum sağ tarafıma. Ee, yakın zamanda, şimdi ben size birazdan ufak bir şey dinleteceğim. Ee, yakın zamanda bu müzik sektöründe de zaten e, çok sıklıkla duyacağınız bir sanatçı diyebilirim ben sana ya. Ses sanatçısısın sen. Dublaj ses. Doğru yani, hem dublaj ses. Arkadaşlar çok karizmatik bir sesi var bu dostumun, arkadaşımın. Çizgi film seslendirmesi, film seslendirmeleri yap- yapıyor yani. Dublaj yani. Dublajın ne olduğunu bilen zaten anlamıştır demek istediğimi. Ee, yakın bir tarihte de zaten bir, bir buçuk ay içinde miydi bu İstanbul macerası?
Evet, iyileşme süreciyle.
İyileşme sürecinden haricinde demo ile ilgili çalışma olacak. Bir demo ile ilgili de bir çalışması olacak. Bir demonun ne olduğunu da az çok bilirsiniz. İsimden, ismini versek sıkıntı olur mu şimdiden? Vermeyeyim mi?
Ver, ver sürpriz olsun.
Tamam ismimi verme sürpriz olsun diyor ama arkadaşlar e, birazdan size bir az bir şey dinle, bir kuple mi denir ona? Yok dur acele etme, acele etme.
Yani yok kuple
Biraz bir şey dinleteceğim size. Yani ses gerçekten kendi yapmış olduğu çalışmaları ben ham haliyle dinledim. Aga dedim senin ses dedim çok karizmatik. Yani kime dinletse onun da almış olduğu geri reaksiyonlar, geri dönüşümler aynı. Arkadaşlar dediğim gibi Bursa'dayım, bir süre daha buradayım. Dur bakayım kaç dakikam kaldı. Fazla da konuşmayayım. üç dakikayı konuşmuşum bile, hatta dörde geliyor. Çok dediğim gibi çok uzun konuşmak istemediğim için kısa tutacağım. Benim Antalya'daki dostlarım diyeyim. Ee, onlar kendilerini biliyor şimdi. Tek tek burada ismi zikretmeyeyim. Onların da buraya gelme ihtimalleri vardı. Bakalım ne oldu, ne bitecek. Gelirler mi gelmezler mi bilmiyorum. Onlarla da ilgili bakalım olursa bir paylaşım yapacağım. Çok istiyorum hatta onların hani hepsinin gelmesiyle. Şimdi isim vermeme sebebim de hani kendilerini kötü hissetmesinler. Olur da bir işler olur, gelemezler. Şu an hani bir şehirden başka bir şehre gitmek nereden baksan bir tekneye mal oluyor be. Aga.
yani en ufak.
Ucuz da değil. Yani biz şimdi burada evet kader birliği yaptık. Şu an bir apart oteldeyiz. Ee, Uludağ'ın eteklerinin dibinde. Ama şöyle söyleyeyim. Yani bir dışarıya çıkıp iki kişi bir şey yemeye kalktığın zaman iki yüz, üç yüz, dört yüzü bile buluyor.
En az.
Yediğin ürüne göre. Ee, vallahi arkadaşlar iyiyiz. Ben en azından iyiyim. Bu dediğim gibi burada rastlaştığım, belki de bu kader kısmet bizi bu konuk evinde bir araya getirdi.
Olur.
Bu da belki de bir kısmettir bizim için. Bir şu anda ikimiz de aynı yöne bakıyoruz arkadaşlar. Aynı dünyadayız. Aynı yöne bakıyoruz. Bu da çok önemlidir. Fikir ayrılıkları olmasa biz zaten şu an bu ortamda olmazdık. Bu da bir gerçek.
Aynen öyle.
Fikirlerimiz uyuyor. Aynı yöne bakabiliyoruz en azından o. Sen az bir şey bize bir şey dinletir misin? Fazla biraz gizem yaratayım size arkadaşlar.
Beni sen her cahil, bana sen öğrettin aşkı sevdayı,
Telefon kaydı.
ne çabuk unuttun beni sen her cahil, beni mecnun ettin. Sen de olasın aşkını inkar edersen Allah'tan bulasın.
Şimdi burada durduruyorum. Özellikle durdurdum. Türk, Türk sanat müziği. Türk sanat müziği üzerine e, repertuarı geliştirip ilerletecek e, bu dostum. Burada böyle bırakıyorum. Gizem olsun ama e, çok dediğim gibi arkadaşlar yakın tarihte kulağınıza bu tını gelecek. E, ismi yine söylemeyeyim. Gizem olsun. Ama e, gelişmeleri gene buradan paylaşırım arkadaşlar. E, kendinize dikkat edin diyorum. Fazla uzatmayacağım. Gene bu böyle bir paylaşım olsun. Antalya'daki dostlarım kendilerini biliyorlar. Arkadaş bir telefon kadar uzağım size. Alo kaptan geliyorum demen yeterli. Biliyorsun ortak bir noktada buluşacaktık. Kendinizi kötü hissetmeyin diye burada bu sefer zikretmeyeceğim. Ee, en güzel günler sizlerle olsun arkadaşlar. Kaptan abiniz hepinizi seviyor diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diyorum.